Sıkıntılıysa karnabahar suyu içeceğim. Başlayıp.
Karnabahar.
Hmm, karnabahar suyu şey söylüyor bu. Doktor İbrahim Saraçoğlu. Belki duymuşsundur.
Ha, duydum.
O söylüyor.
Lan.
Böbrekler zaten neden sıkıntılı olur? Çok su içmezsin. O yüzden.
He, böbre böbrekler mi?
Aha.
Ben göbekler anladım.
Aha.
<laughs> Göbekler.
Böbrekler.
Ha, böbrekler aynı. Çok tuzlu şey yersem belki. Çok bilmiyorum da tahmini.
Aynen. Aynen yani. Hiç böyle çok az su, günde çok az su içenler böbrek hastalığını yakalanıyor.
Çok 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 gazlı içecek içersek ne olur?
O da çok kötü acı. Hele kola var ya, o felaket. Tam böbrek öldüren. Ben işte çalıştığım iş yüzünden kola içiyordum. Bilmiyordum tabii o zaman zararını. Ne? Herkes zararlı mararlı böcek var diyor. Yani. Asıl zararını kimse söylemiyor yani.
Ya böcek sanki her şeyde böcek var yani bizim haberimiz yok ama
Aynen. Aynen öyle. Kola zaten bir kolanın bir bardak kola yirmi beş suya bedel. yirmi beş bardak suya.
nasıl yani? yirmi beş onu
Yani bir bardak kolanın verdiği zararı gidermek için yirmi beş bardak su içmen lazım yani.
ha.
Bir bardak kolanın verdiği zararı. yirmi beş bardak da zaten yirmi beşi çarp iki ile kaç etti?
Oo, bayağı fazlaymış.
beş litre etti yani.
Evet.
beş litre suya bedel. Günde en az iki litre içmek lazım. Hadi bir buçuk olsun hadi. Ben aslında çok az içerdim yani suyu. Ha bir de onun suyun içme vakti de var. Öyle mesela şey tatlıdan sonra su içersen sıkıntı. Kalp krizine kadar gider yani.
Mesela, mesela yemek esnasında su içmekte de bir sıkıntı var ama.
Aynen.
Ya şey karın dolduruyordu galiba ya.
Aynen. O-
Hani mesela ki- kilo almak isteyenlere önerilmez.
Aynen yani yemekten
Kilo alma nasıl diye? Kilo almak istemeyenlere ha, önerilir.
kilo vermek isteyenlere. He.
Değişikmiş. Nanoteknoloji.
<laughs>
<laughs> Çörek otu, nanoteknoloji.
Böyle kötü yani. Yemekten yarım saat sonra su içeceksin. İç, içmek istiyorsan. Ee, <clears throat> onun haricinde dediğim gibi gazlı içecek kesin ilacı uzak dur yani. Kesin çok pis zararları var. Ben bunu böbrek böbrekten hastaneye gittikten sonra öğrendim. Kola zaten ben içmiyorum yani. O şeyden beri.
Ha.
Onu öğrendiğimden beri.
Yani iyi abi kendini tutabilmişsin yani. Bazıları var bağımlı tutamıyor kendini. Bir tanesi var ya bir kolayı tek işte bitiriyor. İki buçuk litreyi.
Ha, öyle bir haber vardı ya hatırlıyorum.
Lavuğun
Çocuk çocuğu ödül olarak kola alıyor anasını satayım.
ee,
Çocuk ne istersin diyor ödül olarak.
kola.
Bugün çok çalıştın diyor. Kola diyor. üç litre kola günde dokuz on litre kola bitiriyor.
Hmm. İleri at beni.
Mesela bende kepek var ya saçlarımda.
Aynen.
O kola yüzünden mesela.
Ee,
Ananı satayım ya. En öndeyken bir anda en arkaya düşmek.
bir de bir tane var ya bir tane lavuk var neydi ya tarihçi midir, coğrafyacı mıdır nedir? Hep bir şey ateist ama yani.
Adı ne? Belki bilirim. Ha.
Çok ünlü birisi.
Şey mi Caner Taslamanoğlu mu?
Bilmiyorum ki.
Ee, anlat.
Lavuk her Abi yine unuttum ya delireceğim. Neyse bugün bir video gördüm. Gene o adam vardı.
Hı.
Bir tane dindar çıkmış. Niye inanmıyorsun falan diyordu ama çok saçma açıklamıştı. Sonra o adam dindar adamı yenmişti gibi bir şey yok. Yani bizimkiler anlatmayı bilmiyor yani ya.
Nasıl yani? Ha. Bir ha- Mehmet Yıldız değil diyorsun yani.
Ateistler de aynı, at- yani herkes bir şey anlatmaya çalışıyor ama kimsenin bir fikir hakkında bilgisi yok. Hemen bir şey söylemişti adam tıkanmış kalmıştı.
E, Şey gibi ya. Bir tane çocuk var ya.
Ya ben işte
Senin a- ne diyor? Senin annen ki, ki- ne diyor?
ha senin anneni kim doğurdu? Onun annesini kim doğurdu? Onu kim yarattı?
<laughs> Orada bir şey sesi geliyor. dört yüz dört error sesi geliyor.
Ha. Ya ben yani bu kadar bir yani şey anlamıyorum.
O iş yani. Ülke o durumda yani. Bilgisi yok.
Adamlar araştırıyor bu kadar şeyi.
Fikri var amına koyayım ama.
İşte bitkinin şu kadar yararı var. Ama ateist oluyor. Anlamıyorum yani. Değişik. İnsan bir sorgular bu bitki nasıl böyle oldu?
E, ayette ayette diyor Allah. Biz dilediğimizi hidayete ulaştırırız diye.
Asiktir. Hayır. Burada yol varmış. Niye ki herkes oradan gidiyor ki?
O.
Hadi.
Şimdi buradan nasıl geçebiliriz hacı?
Hop. Hop.
Helalsin. Helalim var.
Hop. <laughs> Yok. Yok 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 yok.
Oo ben de geçtim hacı. Tam arkandayım bu arada.
Hayır, hayır.
Şunu sürelim hacı. Aha adam sürüyor hacı, gel gel gel.
Eyvallah, eyvallah. Hayır, birinci olacaktım ben.
Tutuyorum hacı ben onu. Gel tutuyorum hacı. Aa ben birinciyim.
Hayır, rüzgar itti.
Hop birinciyim, yirmi üç puan.
Tamam abi tamam. Birinci olacağız, birinci olacağız. Bu map'te birinci olacağız.
Helal size.
Hadi be, hadi bakalım.
Hadi bakayım hadi. Hacılar Nakliyat geri mi dönüyor?
Yiyorsa geçelim lan. Hadi ya şuraya yok mu birinci Hacılar Nakliyat yazmak ya? Orospu oyun. Her böyle Twitch açan yazıyor ya altına işte slash Twitch. Biz de yazacağız. Slash YouTube Hacılar Nakliyat.
Ha şu ikiz, ikizlere bak.
Oo, bir de aynı anda gidiyorlar ya.
Ne güzel lan. Aynen.
Oha ya, bu kostümü hangi ne kadar aldılar acaba?
Düşünsene ikizlerle evleniyorsun.
O sıkıntı ya.
<laughs>
<laughs> O karım, karım popon çok
Yanlışlıkla yanlışlıkla baldıza çaktın. <laughs> Baldıza çaktın. Var mıdır acaba öyle gerçek hayatta ya?
Bilmiyorum, çok değişik.
Yani çok merak ediyorum böyle ikiz ikizler böyle. Yanlışlıkla baldıza çakıyor falan. Baldıza şey yapıyor.
Öyle şey var ya abi. TikTok videosu.
Katlanıyor ona.
Böyle bir tane işte kardeşi geliyor, ablası. Evinde kalıyor. Sonra kız böyle dolaptan bir şey oluyor ama karısı değil.
Hı hı.
Karısı lavaboda. O da götüne şaplığa bir koyuyor böyle. Sonra karısı bir geliyor. Lan sen ne yapıyorsun diyor. O da bakıyor.
<laughs>
Karısı değil. Yakalandı.
Dın dın. Bir tane film izlemiştim de Korku diye geçiyor. Kız böyle e, çocuk çocuk ama ama otuz yaşında yani. Görünüşü çocuk böyle. Kız çocuğu gibi hani böyle on yaşında gibi ama asıl yaşı otuz kırk falan böyle. otuz otuz beş yaşında. Gerçek yaşanmış bir hikayeden alınmış. O da bir hastalık veriliyor. O adın o hastalığın bir adı var. Yaşın ilerliyor ama sen küçük kalıyorsun.
Ha. Ha biliyorum onu. Hastalığı.
Ama böyle yani hiç böyle hani şey Burak Reis gibi falan değil yani. Bildiğin böyle kız çocuğu gibi aynı böyle sanki. Aa gülücük. Buradan başlıyoruz şimdi. Hayır, ben şöyle devam ediyorum. Aa böyle değil miydi?
Yok abi yok. Bu böyle.
O zaman şunları siliyoruz. Aa, o zaman şöyle hacı. Şunları sileceğiz.
Sildim mi?
Oraya koy bir tane. Ben kafam karıştı. Neyse hacı tamam sen başla ben devam ederim.
Ya Burak Reis harbi ya. Dün iki tane videosunu izledim valla.
Var mı Burak Reis? Beklesinler diyor ya kızlara.
<laughs>
Biliyor musun onu?
Biz doğru mu yaptık? Vallahi hatırlamıyorum ki.
Aha.
Hayır. Tamam sen daha doğrusu. Bir, bir tık ileri gittin, bir tık ileri gittin.
O bana satayım çok.
Oo! Türk bayrağı.
Oo. Rukiye'min yoluna dan daran dan dan daran dan.
iki üç bir iki bir iki. Hop hop hop. Orası bir tık. Allah.
Ne eksik?
Şurası fazla oldu abi. Senin tam
Hmm, tamam. Birileri bitirmiş.
sıkıntı yok.
Oo bu ne aga?
Buradan bir iki kare.
Tam bir iki kare.
Çapraz.
Şuradan bir şöyle bir şey var.
Allah. Hayır.
Şöyle.
Hayır.
Bana şöyle. Şöyle acı. Tamam bu kolaymış ya, o kadar da zor değil.
Bismillah.
Hemen karşı tarafa geçiyorum ben.
Tamam abi. bir iki. Evet.
Kafam karıştı. Kafam yandı anasını.
Evet abi tam çaprazındaki, ar arka çaprazındaki.
Şurası mıydı?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Hadi hacı.
Çok basit, çok basit.
Oo.
Bu ne la kardeş?
Şuradan başlıyorum hacı ben.
Ya. Basmadım ki. Hop.
Oo.
Son geçtik yine.
Telefonda kendini polis, asker, savcı olarak tanıtıp adınız FETÖ, P D Y, P K K ve terör örgütü soruşturmasına karşı direkt para ve altın isteyenlere inanmayınız. Teşekkürler Türkiye.
<laughs> İçişleri Bakanlığı.
Anda mı geldi?
Sabah gelmiş. Yok ya, kaç? altı saat.
Bu arada aradı beni dolandırıcılar biliyor musun?
Allah Allah.
Ya FETÖ, FETÖ değil de hani dediler ki işte siz dediler TürkNet'e geçmişsiniz. Bir paket kullanıyorsunuz ama ama dediler sizin bir de televizyon paketiniz var. İster misiniz bağlayalım yani. Şu an zaten o aktif dediler bana. Onun parasını ödüyorsunuz dediler. Allah Allah dedim hani. Ama bizim biz televizyon kullanmıyoruz biliyorsun zaten. Dedim ki biz dedim televizyon kullanmıyoruz. Gerek yok.
Al abi sen de al. Aynen. Sonra kapattılar mı?
Ananı. Sonra ananı sen dur hacı, şu anda fena kapışma var. Anlatacağım. Adamlar basket atacak.
Ben bir tane kurtardım. Kurtaramadım.
Onu kurtarın hacı, gidiyor adam. Oğlum. O çocuğu.
Lan top. Ya şansa bak. As. Hayır hayır hayır, tutun şunu. Evet. Bir tane kafa attım. Basket topuna kafa atan lavuk.
Altın top. Altın top almışız.
Al abi.
Kurtarın altın toplucu adama yardım edin.
Onu bir at.
Ona engel olmaya çalışanlara.
Hop.
Hacı sen de tamam. Helalsin.
Allah ya şansa bak ya.
Yanlışlıkla bizim adamı tuttum.
Hay Allah'ım ya.
O ikisi de normal basket atmaya çalışıyor. <laughs>
Tut tut reisim, beni tutma. Ananı gökten.
Ya beni dolandırıcı aramıyor da benim galiba numaram her yere yayılmış.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Uçur beni.
Herkes önü geçen arıyor. Kardeşim selamun aleyküm. Mert Bey'le mi görüşüyorum? Ben dedim ki yok abi dedim, Hüseyin Bey'le görüşüyorsun. <laughs> Kapattı sonra.
<laughs>
<laughs> Niye yani biz de bey olamıyor muyuz? Tut şunu. Hayır, altı top gidiyor.
Harbi mi?
Oh tamam, kurtardım.
Oğlum kimse basket atamamış lan. Bağcılar atacaklar.
Helal be.
Oy iki bir be. Lan Lakers maçı gibi amına.
Harbi <laughs> N B A.
Los Angeles.
Bana bayağıdan beri yazıyorlar. Benim böyle galiba her yere telefon girdiğim için.
Bana ben de işte hani inandım harbi. İnandırdı adamlar beni.
Ama iyi oynamışlar yani.
Aynen hani dediler.
Çünkü dediler ya.
Dedim ki ben de hani Allah'tan dedim ki televizyon kullanmıyoruz yani istemiyorum dedim yani.
Ha.
O da dedi ki tamam dedi siz bilirsiniz falan dedi. Sonra beni üç dört kere aradılar işte emin misiniz falan filan diye böyle. Sonra ben araştırdım. Dedim ki hani ben dedim akşam MasterChef izliyorum. Akşam da dedim ki niye olmasın hani. Niye böyle şeyi kullanmıyor? Sonra bir araştırdım öyle bir şey yokmuş.
Vay orospular. Beni, beni arıyor.
Allah'tan dedim yani.
Spam numara geçiyor. Ben direkt kapatıyorum ya boşuna.
Spam da değildi. Ben de spamları açmıyorum da. Yeni yeni şey piçler ya.
Hiç öyle denk gelmedi.
Kim veriyorsa yani onlara elimizi telefon numaralarımızı kim ulaştırıyorsa.
Mesela bir tane kadın. Mesela bir tane kadın abi bana şey atmıştı. Bir sürü video WhatsApp'tan. Allah Allah dedim, olaya bak.
Ne oluyor ya?
İnşallah nude atmıştır.
<laughs>
<laughs> Yok yani yaşlı maşlı karı cuma mesaj atmış bana. Bir sürü ama. Bir sürü video. Sonra kusura bakmayın dedi. Bir daha olmasın dedim. Sonra bir şeyler yazdı ama hatırlamıyorum. Yok işte ne diyorsun falan. <laughs> Ya kardeşim tanımıyorum zaten seni yani. Bir şey desen ne olur? Allah Allah.
Ananı sikeyim. Adam düşürdü beni. Bacının ölsün orospu çocuğu ya.
Ayda. Lan hem mesaj atıyorlar hem güçlü oluyorlar. Ben anlamıyorum arkadaş.
Ben acı kazanacağım bu oyunu. Ben sana inanıyorum.
Önüme kırma, önüme kırma.
At kafası düşürdü beni ya.
Oo nasıl düşürdüm abi, gördün mü?
Yok at kafasını izledim beni düşürdün. İnşallah düşer. Aman hocam aman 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 aman.
Hayır hayır. <laughs> Orospu seni.
Köşe kır hemen köşe kır. Sola kır. Bak o piç düşürdü beni işte o piç düşürdü.
Ama sen az önceki adam nasıl düşürdüm abi, gördün mü? Çok komikti ya.
Yok görmedim. Video kaydetmiyorum ama izleriz acı yani.
Ha izleyelim. Bak bak orospuya bak, orospuya.
<laughs> Bak o işte beni düşüren o.
Sıkıntı yok, kurtulduk.
Gavat gavat. İnşallah düşürürler onu. Aa düşecek acı o. Az kaldı.
Benim genellikle burada ayağım bir yere takılıyor falan. Bir şey.
Dikkat hacı önüne geliyor. Dikkat önüne geliyor. At adam. Helalsin iyi kırdın.
Oğlum hayırdır hayırdır lan. Hard style.
Ya düştü enayi oğlu orospu çocuğu. İki kişi kaldınız hacı. Sadece sen ve o. Hadi. Yaparsın bu işi. Onun önüne kıracı bir şekil yap profesyonelce.
Tamam abi. Ben ellemeyeceğim, o kendi düşsün.
Helalsin hacı. Helalim var. Aha.
Hadi bir düş.
Hadi düşüyor, az kaldı kenarda şu anda. Ö, düştü hacı. Düştü sende. Biliyordum hacı senin kazanacağını biliyordum ya. Vallahi biliyordum. Hissettim yani.
Ya bir Among Us'la Assassin's Creed atlamadık mı?
Hadi bakayım.
Demişler abimiz düştü.
Amogus.
Hayırdır lan? Kim? Laf bulamadık.
Amogus.